Dokuzuncu Deva. Ey Halık'ını tanıyan hasta! Hastalıklardaki elem ve tevahuş ve korkmak ise, hastalık bazen ölüme vesile olduğu cihetindendir. Ölüm nazarı gaflet ve zahiri cihetinde dehşetli olduğundan, ona vesile olabilen hastalıklar korkutuyor, telaş veriyor. Evvela bil ve kat'i iman et ki, ecel mukadderdir, tagayyür etmez. Çok ağır hastaların başında ağlayanlar ve sıhhatları yerinde olanlar ölmüşler, o ağır hastalar şifa bulup yaşamışlar. Saniyen, ölüm sureten göründüğü gibi dehşetli değil. Çok risalelerde gayet kat'i, şeksiz şüphesiz bir surette Kur'an-ı Hakîm'in verdiği nur ile ispat etmişiz ki, ehli iman için ölüm, vazifeye hayat külfetinden bir terhistir. Hem dünya meydanındaki imtihanda talim ve talimat olan ubudiyetten bir paydostur. Hem öteki aleme gitmiş, yüzde doksan dokuz ahbap ve akrabasına kavuşmak için bir vesiledir. Hem hakiki vatanına ve ebedi makamı saadetine girmeye bir vasıtadır. Hem zindanı dünyadan bostanı cinana bir davettir. Hem Halik-i Rahim'inin fazlından kendi hizmetine mukabil ahsi ücret etmeye bir nöbettir. Madem ölümün mahiyeti hakikat noktasında budur, ona dehşetli bakmak değil, bilakis rahmet ve saadetin bir mukaddemesi nazarıyla bakmak gerektir. Hem ehlullah'ın bir kısmının ölümden korkmaları, ölümün dehşetinden değildir. Belki daha fazla hayır kazanacağım diye vazifeyi hayatın idamesinden kazanacakları hayrat içindir. Evet, ehli iman için ölüm rahmet kapısıdır. Ehli dalalet için zulümat-ı ebediye kuyusudur.